Burada bir sürü insan geliyor.
Hala bak. Ebru'yla
Ebru'yla eşarp yapmışlar.
Evet. Şu şunu, şunun rengi çok güzelmiş.
Ben şunu uzaktan ne sandım biliyor musun? Şort.
<laughs> Aha, patlıcan kuruları var. Gel oğlum.
beş lira. Şu kıvırcık saçlar on lira, kalanları beş lira.
Kıvırcık saçla yapmak daha zor sanırım.
Şey yapıyorlar.
Ay şuna bak.
Yazmışlar.
Çok güzel.
Ay görmedim.
Lütfen el sürmeyin demiş. Biz hemen elimizi atmadan olmuyor.
Evet, çoraptan Gözleri pimpon topundan.
Ben Rozier.
Vantrolog kuklası.
Rozier. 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 Bak ağzımı hareket ettirmeden konuşuyorum.
Anne bütün usulünü bozuyor bu.
Ne?
Sevdiniz mi burayı?
Evet. Razi sevdin mi Konya'yı?
<laughs>
Sabah diyor ki biraz sevdim diyor. Yok sevmedim. <laughs> Sıkılmış ya.
Şey, sadece diyor Raziye'nin evi evi sevdim diyor. Dışarı çıkmayalım diyor.
Anne ben sadece Konya'yı... Ben orta sevdim.
Ortamı sevdim. Bir daha gelir misin?
Hayır.
Gelmez misin? Üniversiteyi kazansan?
Hayır.
Gene mi gelmen?
Hayır.
Bence o zamana fikrin değişir.
Adana'ya gelirim ben.
Adana'ya mı kazanacaksın?
Evet.
Adana Çukurova Üniversitesi'ni kazan.
İstanbul'a gideceğim ben. Ben Paris'e gideceğim.
<laughs> Hayaller büyük diyorsun.
Ben Stalingrad'a gideceğim.
Hayaller büyük mü?
Moskova'ya gideceğim.
<laughs> Vay, hadi inşallah.
Berlin'e gideceğim.
Yürütüyor Esma bayağı.
Tabii kızım.
İleri yas yapıyorum. İleri. Yukarı aşağı oluyor sadece.
Ağaç kitabı ağaç.
Anne.
Evde var, evde duruyor.
Evet öyle duruyor bir de.
Bizim çocukluğumuzun beşikleri.
Değil mi?
Bebeklerimiz böyle büyürdü.
Benim bak şunda annem en büyük yeğenime Ferhat'a bunun aynısını büyüğünü yapmışlar, yaptırmış.
Hmm. Hı hı.
Var ablamla o.
Köyde bizim de var. Kayınvalidemin ama nerelere atıldı bilmiyorum.
<laughs> Şey eskiden hani e, anneler ilk doğan torunlarına şey yaparmış ya, e, şey de, anneanneler pardon ha. İlk torunlarına beşiklerini şey anneanne alırmış, annem de.
Bizde de bunu götürürüz, adettir. Eşeğini götürürüz.
Anne. Anneannemin ilk torunu kimdi?
Hah. Ferhat, Ferhat abin.
Ferhat.
Hı hı.
Ferhat.
Ferhat.
Ferhat kim?
Derya teyzenin kocası.
O, o torunu mu?
Evet. Ne alıyorsunuz kızlar?
Hmm de.
<laughs> Ağzında şeker. <laughs>
Im diyor. Om om.
Aa,
O ne işe yarıyormuş?
hiçbir şey ya. Şey, kolye.
Görünüş, özel.
Ya bir şey var mı? Koku falan. Ha.
Berat gel gel.
Bak bunlar çok güzel.
Öyle mi? Şey görevliye söyleyelim. Görevli alsın. Sen değil.
Bak bunu değil mi? Börk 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 börk.
Ne yapıyor?
Börk var ya şeyden yapılmış şu çocuktaki. Öbürü de şeyciler takıyordu ya, neydi onun adı?
Mol mol.
Moğollar takıyordu, Moğollar.
Gözleri yok mu?
Var var.
Bak içeride var bakalım.
Ben orada kapı olduğunu görmedim.
Tamam.
Ee,
Video çekebilir miyiz?
Tabii tabii çekelim.
şu ayakkabılardan giyiyorlar Berat.
Hmm.
Bence eskiden bence eskiden böyle ayakkabı giymiyorlar.
Eski zaman ayakkabı. Şunu nereden aldık? Şuradan.
Bu da mı dön? Neyse ha şey
Bu şuradan.
Tamam bundan alalım bir tanesi.
dönüyormuş ha şöyle. Tamam.
Şuradan aldım. Yok buradan değil.
Tamam al şunun parasını ver.
Dönünmeli. Yok ki.
Tak tak onu.
Şurayla.
Tamam orada dur.
Bu güzelmiş.
Kaçmış?
Değil mi?
Aynısı aynısı.
Bir tarafla diğer taraf aynı.
Hı, bıçaklara bak.
Şu an Selçuklu anahtarlık aldı.
Hmm, tamam. Ne kadarmış sordun mu fiyatını?
beş lira falandır.
<laughs> Keşke. Sanmıyorum.
Ha, börk var Berat.
Öyle bir şey olmaz. Hani kafanıza takın bakayım.
Dur bir resmini çektim. Şey vardı çekememiştim.
Düz mü?
Bak.
Hı.
<laughs>
Ha, izin aldık da abiden.
Tamam.
Ha, izin aldık abiden.
Tamam.
Bak burada bir şeyler şey daha değişik. Şu zırhlar var ya. Zırhlar zırhlar. Oo, kılıç kılıç da var ya.
Bir yerlerde ablamgilin evi.
Koltukta.
Aslında yakın gibi ama uzun geldik.
İşte.
Çok dolandık.
Bak Dedeman'dan, Dedeman'dan şöyle yukarı doğru gidince de şey Hatice ablanın evi.
Git gidelim benim.
Bizim bak şu ileride dağların altında beyazlı siyahlı binalar var.
Evet var, benimkinin de ayarı var çünkü. Öyle ayar değil oğlum. Tek. Önde benimki ya. Kamera benimki önde. Ayar olmaz olur mu?
Evet.
Ha, H D R'si varmış.
H D R. Benim bilgisayarda da var.
He, şimdi öyle çekelim. Bir şimdi çek bakalım nasıl. Daha alçak.
Hadi var mı başka bir yer gideceğimiz?
Oğlum dönüyoruz.
Konya manzarasına baktınız mı da?
Bakmadım.
Bitti mi?
Hayır, daha üç yüz altmış derece dönünce.